Sevgili dostlar merhaba. Ayşen Aldo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Aslan ve Başak burçlarından bahsedeceğim. En iyi anlaştıkları burçlar hangileridir? Ve ilk önce Aslan burcuyla başlayalım efendim. Sevgili Aslan burçları ve yükselen burcu Aslan olanlar, siz Aslan burçları sizin yaşam alanınıza, fikirlerinize ve sizin ilişkideki liderlik vasfınızı elinizden bırakmayacağınıza saygı duyan ateş ve hava grubunda olan tüm burçlarla uyum sağlayabilirsiniz. Koç, ikizler, terazi, yay, kova burçları sizinle arkadaşlık kurur, kurabilirler. Uzun süre dostluklarınız olabilir. Evlilikte de uyumlu olurlar. Ama su grubundan olan burçlarla kuracağınız dostluklar ve arkadaşlıklarınız da yapacağınız evliliklerde hep çekişmeli geçer. Siz aslan burçları en güçlü görünen kendinizi en kötü zamanda dahi hissettiğiniz anlar olduğunda insanlar arasında modunuzu düşürmez, sıkıntılarınızı belli etmezsiniz. İşte sizin bu halinizi en iyi anlayan ise ikizler ya da terazi burcundan olanlardır. Çünkü bu iki burç denge sağlamayı çok iyi bilirler. İkisi de neşelidir, öğrenmeye açıktır ve bu yönleriyle de sizin ilginizi çekerler. Sizin, sizin liderlik tavrınıza, son sözü ben söyleyeyim düşüncenize de bu iki burç en çok uyum sağlayan burçtur. Kuracağınız arkadaşlık, dostluk ya da yapacağınız evliliklerde diğer ateş ve hava grubundaki burçlarla uyum sağlayabilirsiniz ama bu ikizler ve terazi burcuyla yapacağınız evlilikler daha size tat verecektir. Kuracağınız dostluklar daha uzun sürecektir. Sizin yaşam alanınıza saygı gösteren, sizin fikirlerinize olumlu yanıt veren ve sizi mutlu etmeye çalışan, bunun için de hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacak bir partneriniz var demektir. Şayet ikizler ya da terazi burcundan bir eşiniz, bir partneriniz varsa. Cinselliği ve sizin yönetmek istediğinizi de terazi ya da ikizler burcu olan partneriniz ve eşiniz son derece olumlu karşılarlar. Cinsellik anında size istediğiniz karşılığı verir. Bu da sizin çok mutlu olmanızı sağlar. İşte bu ikili ilişkide mutluluk verdikçe karşı tarafa misliyle geri dönüş yapar. Cinsellikteki bu uyumu sağlamak sizin normal hayatınızda da mutlu edip güncel rutin işlerinizde ya da diğer insani ilişkilerinizde daha sevecen, daha yapıcı ve olaylara çözüm getirici yanınızı körükler. Bu da aslan burçlarının güç bende duygusunu besler.
Cinsel hayatınızda olan ikizler ya da terazi burcu hayata daha bağlı olmanızı, olaylar karşısında daha relax kararlar almanıza, size olan cinsellik ve normal hayattaki ilgisiyle besler. Bu sizin hayatınızı daha çok sevmenize, ileriye dönük hayaller kurmanıza da destek olacaktır. Çünkü uzun süre yaşamınıza sizi mutlu edecek ve destekleyecek bir partneriniz, bir eşiniz olduğundan emin olursunuz. İkizler ya da terazi burcu ile kuracağınız aşk birlikteliği ya da evlilikte sizin yine ipler benim elimde, son kararları ben vereyim yaptırımlarınıza her zaman saygı duyar, olumlu cevap verirler. Dolayısıyla aranızda çok uzun tartışmalar yaşanmaz. Çünkü cinsel uyumunuz çok yüksektir. Bu cinsel uyum, ten uyumu sizin normal hayattaki ilişkilerinizde tartışmalarınızın uzun sürmesini engeller. Bir aslan burcu, bir ikizler ya da terazi burcuyla bir aşk ilişkisine başlar ya da bir evliliğe adım atarsa uzun süren bir evliliği, uzun süren bir aşk ilişkisi olacaktır. Ve mutlu devam eden bu evlilik ne kadar uzun yıllar geçerse geçsin size aynı tadı, aynı keyfi verecektir. Sevgili aslan burçları, tüm burçların aşk ve cinsellik uyumunu tek tek videolarımda anlatıyorum. Merak ettiğiniz bir başka burç varsa o burçla da ilgili bilgileri de videolarımdan seçer ve dinleyebilirsiniz. Sizlere hoşça kal derken videomu beğen butonuna basmaya ve kanalıma abone olmaya davet ediyorum. Abone olacağınızı, videonun altına video ile ilgili güzel yorumlar yazacağınızdan da eminim. Sevgili aslan burçları, bir dahaki videoda görüşünceye kadar aşkla kalın, sevgiyle kalın, mutlulukla kalın efendim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Merhaba sevgili Başak Burçları ve yükselen burcu Başak olanlar. Nasılsınız? Umarım hepinizin sağlık ve neşesi yerindedir. Sevgili Başaklar, siz toprak grubundan olduğunuz için tüm toprak grubu ve su grubu burçlarla çok iyi anlaşırsınız. Ancak hava grubundaki burçlarla aranızdaki sorunlar hiç bitmek bilmez. Burçlar arasında bir balık burcuyla ya da bir yengeç burcuyla da çok iyi anlaşabilirsiniz ama sizin en çok anlaşabileceğiniz ve sizi en çok mutlu edecek olan burç Akrep burcudur. Sizinle daima sorunlar yaşayacak ve yaptığınız görüşmelerde, sohbetlerde ya da iş ilişkilerinizde canınızı sıkanlar genellikle yay burcundan olanlardır.
Arkadaşlık, dostluk, cinsel birliktelik ve evlilikte daima uyum içerisinde olacağınız Akrep Burcu ile tam bir uyum sağlarsınız. Siz Başak Burçları genellikle kibar, üretken, sabırlı, birlikte olduğu insanlardan fazla beklentisi olmayan ama devamlı etrafındaki insanlara yardımcı olmaya çalışan fedakar bir yapıya sahipsinizdir. Konuşkansınızdır, aktifsinizdir. İşte sizin bu yönleriniz Akrep Burcu'ndan olan bir partneriniz ya da eşiniz varsa onu rahatsız etmez. Sizin bu davranışlarınızı o da olumlu karşılar ve her konuda destekçiniz olur. Sizin temizliğiniz, titizliğiniz, konulara detaylı yaklaşmanız, araştırmanız en az bir Akrep Burcu'nu rahatsız eder. Diğer burçlardan bu kadar anlayış görmeniz biraz zordur. Başak Burcu, siz yeni tanıştığınız kişilere karşı biraz tanıyıncaya kadar utangaç ve mahcup olabilirsiniz. Bu tavrınız Akrep Burcu'nun da hoşuna gider ve size daha çok yakınlaşmasını sağlar. Cinsel yaşamınızda mahcubiyeti, utanmayı kaldırdıktan sonra bir Akrep Burcu ile son derece neşeli ve keyifli bir cinsel hayatınız olur. Bir akreple uzun süreli bir birliktelik ya da evlilik düşünüyorsanız, ileride olabilecek sorunları açık açık konuşursanız Akrep Burcu size anlayışla yaklaşacak ve sorunların çözüm noktasına odaklanacaktır. Bu anlayış ve yakınlığı görmek sizi Akrep Burcu'na daha çok yakınlaştıracak ve aranızdaki ilişki daha sıcak, daha samimi, daha candan olarak ilerleyecektir. Ten uyumunuz son derece yüksektir. Bir Başak Burcu bir Akrep Burcu ile arasında ten uyumu konusunda hiçbir sorun yaşamaz. Akrep Burcu'nun sizin akılcı, detaycı, titizliğiniz ve zekanıza hayranlık duyması size bedensel yaklaşımında da etkili olacaktır. Yeşillikler içerisinde bir su kenarında birlikte yapacağınız bir piknik ya da birlikte yiyeceğiniz bir yemek ikinizi de son derece keyiflendirir. Ve böyle ortamlarda birbirinize olan fiziksel çekiminiz artacaktır. Bu da sizi çok mutlu edeceği için sizi hayatta en mutlu olabileceğiniz, sizi hayatta en mutlu edebilecek olan burç Akrep Burcu'dur sevgili Başaklar. Sevgili Başak Burçları, size tüm hayatınızda mutluluk verebilecek, her daim yanınızda olacak güzel bir birliktelik, güzel bir evlilik diliyorum. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın, mutlu kalın. Sevgili takipçilerim, lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğen butonuna da basmayı unutmayınız efendim.
Bir başka videoda yine sizlerle birlikte olalım. Görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.